Nimet Hanım merhabalar.
Merhaba.
Kendinizi kısaca tanıtır mısınız?
Tabii ki 1977 Üsküdar doğumluyum. 25 seneden beri de sorulara ve sorunlara Tercüman Gazetesi'ni çıkarıyorum Üsküdar'da. Ayrıca haber sitemiz de var. Uzun yıllardır bütün siyasi partilerle, STK'larla Üsküdar'a çok çok emek vermiş bir insanım. Bir kız çocuğum var. Çocuğumla birlikte gayet güzel bir şekilde götürdüğümü düşünüyorum.
Peki Nimet Hanım, şimdi Üsküdar'da malum çok trafik oluyor. Bu trafikle alakalı bir çözüm öneriniz var mıdır?
Vallahi biz bunu çok dile getirdik. Hatta geçen günde canlı yayın yaptım. İleride büyük bir yeraltı otoparkı var fakat o kadar yetersiz ve orada yolu kesiyor. Bir de Üsküdar Meydanı'nda hangi akla hizmet ettiler, onu yaptılar bilmiyorum. Koca bir göbek yapıldı. Arabalar oradan dönemiyor. Doğancılar, Zeynep Kamil aşağısı tıkanıyor ve buna çözüm bulamadılar. Orası meydan daha ufaktı. En azından bir rahatlıyordu. Şimdi mümkün değil. Akşam kilitleniyor ve geçen <clears throat> çok üzücü. Ambulans ters yoldan geldi. Yani adam giremedi hiçbir yerden. Ters yoldan gitti. Bu hasta hepimizin başına gelebilir. Hepimizin kaza olabilir, bir şey olabilir. Yani koskoca Üsküdar'a böyle bir çözüm bulamıyorsa yazık diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Dernekleri ziyaret ediyorsunuz, sivil toplum kuruluşlarını ziyaret ediyorsunuz, siyasi partilerin ilçe başkanlarını ziyaret ediyorsunuz.
Evet.
Buralardaki karşılaştığınız tepkiler neler? Görüşleriniz nelerdir?
Teşekkür ediyorum. Bunu çok aydınlatacağım çünkü en büyük sorun bu. Ben bunu yıllardır STK başkanlarına da söyledim, ilçe başkanlarına da söyledim. Bu nedense kabullenmiyorlar. Hani cimriliklerinden mi yoksa paraya kıyamadıklarından mı bilmiyorum. Adını koyamadım. Fakat şimdi sosyal medyada işte ne diyoruz? Instagram diyoruz, Facebook diyoruz vesaire. Sosyal medyada insanlar bir toplantıda ya da gittiği yerde fotoğrafı çekiyorlar. Zannediyorlar ki bütün dünya sizi gördü. Hayır kardeşim, sizi orada sizin tanıdığınız eşiniz, dostunuz görüyor ve o resim, o yazı kayboluyor. Hiçbir hatıranız, anınız, hiçbir şeyiniz kalmıyor. Fakat gazetelerde, sosyal medyalarda, haber sitelerinde bunların hepsi kalıyor. İşte Google'a girdiğiniz zaman çıkıyor. Gazetelerimiz bizim arşivdir. Mesela bununla ilgili bir örnek verebilirim. Çok geçmiş dönemde isim vermeyeceğim. Birinin haberini yaptık. Bu hanımefendi bir şirkete işe girecek, CEO olacakmış. Bizim yaptığımız haber orada kalmış. 7 sene önce yapılmış bir haber. Ve geldi dedik ya lütfen dedi sizden rica ediyorum. Ben burada işe başlayacağım. Bu haber yüzünden dedi ben bu işe giremiyorum. Keşke dedim o dönem bunu yapmasaydınız. Bana da gelmeseydiniz ben de size bu muhabbeti yapmasaydım ve çıkarmadım. Bayan da işe giremedi. Halen yolda karşılaşırız. Bana der ki işte siz bana yanlış yaptınız. Hayır, o gün onu hak etmişti. Ben de gerekeni yaptım.
Ama gazete arşivleri her zaman sağlamdır. Resim olsun, yazı olsun kalır. İşte hepsi bulut programıyla uçup gidiyor. Bunu kimse farkında değil.
Peki toplamda kaç tane belediye başkanıyla çalıştınız ve buradaki iletişim süreçleri nasıldı? Anlaştığınız veya da anlaşamadığınız belediye başkanları var mıydı?
Şimdi şöyle söyleyeyim, ben uzun yıllardır Yılmaz Bayat'la Saadet Partisi Belediye Başkanımızda, ilçe yönetiminde hiçbir problem yaşamadık uzun yıllar. Hatta buradan Yılmaz Başkanıma da selamlarımı iletiyorum. Daha sonra rahmetli Çakır Başkan'la çalıştık. Onunla da hiçbir problemimiz olmadı. Mustafa Kara'yla çalıştık. Hiçbir problemimiz yoktu. Hilmi Başkan'la çalıştık. Onunla da hiçbir problemimiz yoktu. Son dönem bir basın danışmanı getirdi. Ondan dolayı birazcık problemler yaşadık ama başkanla asla. Hilmi Başkan'a da çok emeği vardır Üsküdar'da. Çok da güzel şeyler yapmıştır. Şimdi de Sinem Hanım'la çalışıyoruz. Sinem Hanım biraz, işte onlar da demin verdik ki örnek sosyal medya, Instagram'da veyahut da işte diğerlerinde reklam, resim, işte onları paylaştıkları zaman her şeyin bittiğini zannediyorlar. Bence basında zayıflar. Basından görevli arkadaşımızla da bir anahtar teslimi olayından dolayı bir gerginlik yaşamıştık. Halen kendisinden de dönüş olmadı. Ulusal'da çalıştığı için işte çok iddialı bir arkadaşımız ama bence eksi bir puanda. Ulusal daha tecrübeli olması gerekiyor. Daha bir iletişim kurmamız gerekiyordu. Böyle bir iletişim kopukluğu var. Düzelecek diye bekliyoruz. Bu kadar. Rica ediyorum.
Peki son olarak vermek istediğiniz Üsküdar'a, Üsküdarlı'ya bir mesajınız var mıdır?
Evet var. Ben doğma büyüme Üsküdarlıyım. Ben daha önce mesela okuldan çıktığımız zaman ya da şu işte aşağı indiğimiz zaman okul çıkışı veyahut da boş derste çıktığımız zaman insanlar bize derdi nereye gidiyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Bir sürü abilerimiz vardı, hesap sorarlardı ve bize kızabilirlerdi. Ve hiçbirimiz alınmıyorduk, küsmüyorduk. Üsküdar tamamen yabancılaştı. Tanımadığımız insanlar, garip garip tipler. Evet, Marmaray, metro çok güzel. Herkesin yakınlık mesafesi çok iyi oldu. Ama hiç bilmediğimiz, tanımadığımız insanlar geldi. Kentsel dönüşümden dolayı insanlar kiraya çıktı, tanımadığımız garip garip tipler geldi. Ve Üsküdar o özelliğini kaybetti. İnşallah mal sahipleri vicdana gelir, 3-5 kuruş kar edecekler diye dışarıdan toplama insanları getirmezler. Onların da çoluk çocukları var. Herkesin başına bir şey gelirse onların da gelecek. O gökdelenlerde kimse rahat oturamayacak. O aldıkları büyük rakamlar onları da kurtarmayacak. Bence Üsküdar'ın yapısını bozmamak gerekiyor diye düşünüyorum. Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.